Seni çok özledim can kardeşim. Gece insafsızlığını koruyor yine. Sesimi duyurmuyorum sana. Üşüyorum. Ağlıyorum. Sensizlik yaramadı bana be can kardeşim. Ana, baba, kardeş. Hepsi başka. Ama sen benim can kardeşimdin. Yokluğun çok yoruyor sızlayan yüreğimi. Çok koyuyor. Hayır, pes etmiyorum. Ama yediremiyorum be kardeşim. Niye gittin? Karanlık her yer. Işıklarını da götürdün hasret dolu yüreğinle. Bilmiyorum can kardeşim. Bu aralar Antalya korkutuyor beni.
Söyle hangi rüzgar aldı seni, söyle hangi yağmur. İçimde bir fırtına koptu sanki, dön özledim seni. Oğlum sen gidemezsin uzaklara, gel bırakma gözleri yaşlarla. Anlamadım ben bu ne yalan dünya, uyan olursun uyan. Seneler bu ne çabuk geldi geçti, seni bekliyorken haberin geldi. O an bu şehirde hüzünlendi, dön özledim seni. Seneler bu ne çabuk geldi geçti, seni bekliyorken haberin geldi. O an bu şehirde hüzünlendi, dön özledim seni.
Bakıyorum da her yerde sen varsın. Her trende, her durakta, her yanda. Umutlarım seninle beraber terk etti beni be kardeş. Onlar seninle şu an. Hatırlıyor musun, söz vermiştin. Sadıcım olacaktın. Üç ay önce bu kızla evlenirim, çok seviyorum dediğimde her işime sen koşacaktın. Söz vermiştin. Elimden tutup belime ilk önce sen vuracaktın. Ve gururla sevdalıma verecektin. Olmadı be kardeş. Sen yoksun. O da terk etti beni. Bilmiyor senin kalbine daim olarak işlendiğini. Söylemedim. Acımasın kimse bana. Acımasın kimse sana. Biliyorum için rahat. Huzurlusun. Çünkü arkandan kimseyi ağlatmadım. Ağlamayın dedim. Ağlamayın. O böyle istemişti. Söz verdim kardeşim. Ağlamayacağım. Bayram geliyor can kardeşim. Saramayacağım dakikalarca. Sırtını sıvazlayamayacağım. Birlikte nice mutlu ve huzurlu bayramlar dileyemeyeceğiz birbirimize. Ama sen yine olduğun yerde kalacaksın. Daha yetmiş iki gün oldu omuzlarımız ayrılalı. Sayıyorum. Şafak tutuyorum belki gelirsin diye. Denizler ağlıyor. Her gün soruyor bana trenler. Nerede? Nerede o efsane adam diye. Diyemiyorum kardeş. Soranlara söyleyemiyorum öldüğünü. Bizi terk ettiğini. Annemiz babamız derdik hep. Biz iki ama tek aileydik. Sen anneme anne, ben annene anne derdim. Çekinmeseydik birbirimize evlerin anahtarlarını verecektik. Hatırlıyor musun? Annemle bir olup uyanmıyorum diye başımdan aşağı su dökerdin hep. Kalkardım hem sana hem de anneme laf yetiştirirdim. Hatta ileri gidip vurmuşluğum bile oldu sana. Unutmazsın ki sen.
Gel kardeşim.
O an bu şehirde
Sen geleceksen eğer ölüm uykusuna yatayım.
özledim seni.
Söz olsun.
Söyle hangi yağmur aldı seni,
Gece fısıldadı yüreğim ansızın gül artık diye. Gülemiyorum be kardeş.
İçimde bir fırtına.
Gece benimle dalga geçiyor ama yine gülmüyorum.
Seni söyle rüzgar,
Hatırlar mısın? Ben seninle, sen benimle.
İçimde bir fırtına,
Birbirimizle dalga geçtiğimiz zaman oturur, bir de ona gülerdik.
özledim seni.
Yağmur yağıyor kardeş şu an.
Yağmur seni, hangi rüzgar,
Korkuyorum. Şimşek çakıyor. Işıklar yüreğime çarpıyor. Ağlayamıyorum.
bir fırtına sanki dön seni.
Yine korkuyorum kardeş. Korkmazdık hiç. Korkmazdık hiçbir şeyden.
Oğlum sen
Mangal yürekli derlerdi bize.
uzaklara
Sen yoksun ya artık.
gözleri yaşlarla,
Bir yanım eksik. Korkuyorum kardeşim.
ben bu ne yalan dünya, uyan olursun uyan.
Çok korkuyorum.
Seneler bu ne çabuk geldi geçti, seni bekliyorken haberin geldi. O an bu şehirde hüzünlendi, dön özledim seni. Seneler bu ne çabuk geldi geçti, seni bekliyorken haberin geldi. O an bu şehirde hüzünlendi, dön özledim seni. Söyle hangi rüzgar aldı seni, söyle hangi yağmur, İçimde bir fırtına koptu sanki, dön özledim seni.